Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer dersimizde daha sizlerle birlikteyiz ve mantık dersimizle devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta mantık dersine şöyle bir giriş yapmıştık hatırlarsanız. Doğru düşünmeden bahsetmiştik ve mantık adına. Şimdi diyoruz ki mantığı yavaş yavaş anlamaya başlayacağız. Ne olduğunu daha çünkü ilk defa görüyoruz. Ee, bu zamana kadar mantık dersi görmedik. Ve on birinci sınıfta mantık bilimiyle işe başladık biliyorsunuz. Geçen hafta doğru düşünmeden bahsettik. üç aşağı beş yukarı. Bu hafta artık e, ikinci konumuz olan akıl ilkelerine geldik. Akıl ilkeleri dört tane gençler. E, birincisi özdeşlik ilkesi, yeter sebep ilkesi, çelişmezlik ilkesi, üçüncü halin imkansızlığı ilkesi. Şimdi biliyorsunuz e, akıl ilkeleri deyince aslında biz bunu gündelik hayatta da kullanabiliriz. Demek ki benim aklımın yani zihnimin çalışmasının bazı temel e, ilkeleri var. Böyle düşünmemiz gerekiyor akıl ilkelerini. E, ben gündelik hayatta düşünürken ya da konuşurken ya da gündelik hayata uyum sağlarken aslında ben farkında olmadan bu ilkeleri kullanırım. Fakat bunu birazcık daha bilimsel hale getirdiğimizde bizim için daha anlaşılır bir hale gelecek. Öncelikle başlayalım aklın ilkeleriyle. Birinci ilkemiz, e, inceleyeceğimiz ilkemiz özdeşlik ilkesi. Şimdi e, bazen felsefede ya da mantıkta ya da psikolojide şunu yapabiliriz. Bakınız burada bir öz kavramı var. Öz kavramından aslında burada çıkarımda bulunabiliriz biz. Yani bir şeyin neyse kendisi olması anlamına geliyor özdeşlik ilkesi. Başlayalım. Özdeşlik mantığın en temel ilkelerinden bir tanesi. Bir şeyin kendisiyle aynı olması durumu. Yani başka bir şeye benzemesi, onun gibi olması anlamlarına gelmiyor kesinlikle. Bir şeyin kendisiyle aynısı olması durumudur. Örneğin Tahsin Hoca sadece kendisiyle aynıdır. Başka bir şeye benzeyebilir ama başka bir insana benzeyebilir. Fakat hiçbir insan kendisi gibi olmayacaktır. Dolayısıyla özdeşlik mantığın en temel ilkesi. Bir şey ne ise odur. Mantıkta, mantık dilinde bunu nasıl ifade ederiz? Harflendirebiliriz. A, A'dır. A, A'dan başka bir şey olamaz. A, B olamaz. A'ya benzeyen e, başka şeyler olabilir. Fakat A'nın sadece özdeşliği kendisiyledir. Yani mantıkta ben bunu nasıl ifade ediyormuşum? A, A'dır şeklinde ifade ediyormuşum.
Şimdi benzerlik ve eşitlik kavramlarından farklı özdeşlik ilkesi. Bir şeyin kendisiyle özdeş olduğunu dile getiren bir mantık ilkesi, özdeşlik ilkesi. Evet, devam edelim. Özdeşlik, benzerlik ya da eşitlikle aynı değil. Biraz önce de söyledik. Benzerlik ya da eşitlikle aynı şey demek değil. Benzerlik iki ayrı şey arasındaki bir ilişkidir. Yani benzerlik ilişkisi. Bir şeyin bir şeye olabildiğince yakın olması yani. İki ayrı şeyin değişik oranlarda ortak özelliklere sahip olması durumudur benzerlik. Oysa ki özdeşlik böyle değil. Özdeş bir şey ancak kendisiyle özdeş olabilir. Başka bir şeyle özdeş olamaz. Eşitlik neydi? İki ayrı şey, iki ayrı şeydeki tüm özelliklerin ortak olması durumudur. Bütün özellikleri ortak olabilir ama özdeşlik için tek bir şey lazım bana. Şimdi bir tane örnek verelim size. Ee, iki tane, iki tane kardeş düşünelim ama bunlar tek yumurta ikizi olsunlar. Bunlar sizce hangisine girer? Özdeşliğe mi, benzerliğe mi, eşitliğe mi? Evet, elbette ki şunu söyleyeceğiz biz. Bunlar benzerdir. İki şey arasında benzerlik durumu, birbiriyle aynı olma durumu fazlaca olduğu için biz buna benzerlik diyoruz. Özdeş olabilmesi için bir şeyin yalnızca kendisiyle özdeş olması durumu söz konusudur. Bakınız ki mantıkta e, felsefe gibi tamamıyla akılla yapılan bir etkinlik. Zaten mantık için şunu söylemiştik derslerimizin en başında. Formal bir bilim. Tıpkı matematik gibi. Matematik de sadece akılla, aklın ilkeleriyle yapılan bir şeydi. Mantık da bunun gibi. Devam ediyoruz. Oysa ki özdeşlik iki ayrı şey arasındaki bir ilişki değildir kesinlikle. Bir şeyin kendisi olması durumudur. Yani ben iki şeyden söz edersem bu eşitlik ya da benzerlik olabilirken özdeşlik durumu ancak bir nesnenin ya da bir canlının ancak kendisiyle aynı olması durumuydu. İnsandan örnek veriyoruz hemen. Ali sadece Ali'dir. Başka bir şey olamaz. Önermesi özdeşlik ifade eder. Veli Ali'ye Ali'ye tıpatıp benzemektedir. Önermesi ise özdeşlik ifade etmez. Ne ifade eder? Ancak ve ancak benzerlik ifade edebilir. Evet, biz biliyorsunuz ki bunları gündelik hayatta da üç aşağı beş yukarı kullanıyoruz aslında. Çok da uzak şeyler değil bana özdeşlik ilkesi. Yani eşitlik üzerine, benzerlik üzerine kafa yormuş olabilirim. Üçüncü durumda neymiş? Özdeşlik durumu. Devam ediyoruz. Çelişmezlik ilkesi.
Bir önermenin hem doğru hem de yanlış olamayacağını belirten akıl ilkelerinden biridir. Yani çelişmezlik ilkesi şunu anlatmak istiyor bize. Bir önerme hem doğru hem de yanlış olması mümkün mü? Değil. Tahsin Hoca'nın hem evinde hem de aynı anda okulda bulunması mümkün mü? Kesinlikle mümkün değil. Bu akıl ilkelerine terstir. Bir şey aynı anda ve aynı yerde hem kendisi hem de başka hem de hem de yanlış yazılmış galiba. Kendisinden başka bir şey olamaz. Evet. Mantık dilinde bunu nasıl ifade ederim? A hem A hem de A olmayan değildir. Evet, burada kafalarınız biraz karışmaya başlayabilir. Çünkü A'nı A'yı ben burada ne yapmış oldum? Değillemiş oldum. A hem A hem de A olmayan, yani A'nın dışında olan başka bir şey olamaz demek istiyorum. Ve bunu mantık dilinde ifade etmiş oluyorum. Su hem sıvıdır hem katıdır. Ahmet hem evde hem de evde değildir gibi ifadeler bu ilkeye kesinlikle nedir? Örnektir. Su hem sıvıdır hem katıdır ifadesi çelişmezlik ilkesine ne olmuş oldu? Aykırı olmuş oldu. Ahmet hem evde hem de e, hem evde Ahmet hem evde hem hem de evde değildir önermesi gibi. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü halin imkansızlığı. Bir önerme ya doğru ya da yanlıştır. Üçüncü bir olasılık bizim için yoktur. Aynı anda hem doğru hem de yanlış olamıyordu bildiğiniz üzere. Bunun dışında üçüncü bir değeri biz veremiyoruz. Bir şey ya doğrudur ya da yanlıştır. Arada kalamaz yani. Mantık dilinde A ile A olmayan dışında üçüncü bir olasılık yoktur şeklinde ifade edilir. Bu ilke diğer iki mantık ilkesini tamamlayan bir ilkedir. Örneğin kapı ya açıktır ya da kapalıdır. Başka hiçbir durum söz konusu olamaz kapı için. Şu insan ya ölüdür ya da sağdır. Başka bir durum bizim için mümkün değildir. Bu sayı ya tek sayıdır ya da çift sayıdır. Bu önerme ya doğrudur ya da yanlıştır ifadeleri bizim için çok güzel örnekler olacaktır. Ve son ilkemize geliyoruz gençlerim. Son ilkemiz de yeter sebep ilkesi. Özdeşlik, çelişmezlik, üçüncü halin imkansızlığı ilkeleri birbiriyle ve üçüncü halin imkansızlığı ilkeleri birbiriyle ilişkilidir. Bu ilkeye göre bir önermenin ya da bir şeyin yeterli sebebi yoksa ne önerme doğru ne de bir şey var olabilir. Her şeyin yeterli sebebi olması zorunludur. Yani her şeyin yeteri kadar sebebinin bulunması gerekir. Bunu ifade ediyor yeter sebep ilkesi.
Başka bir deyişle bu ilke her şeyin, tüm nesne ve varlıkların bir nedeni olduğunu ve nedensiz hiçbir şeyin var olamayacağını ifade eder. Bu felsefe tarihinde bu ilke fazlaca kullanılan bir ilkedir. Yani şöyle söyleriz biz, her şeyin bir nedeni varsa her şeyin bir nedeni vardır evrende deriz ve evrenin de bir nedeni olsa gerek. O halde ben her şeyi nedenleriyle açıklamak zorundayım. Bu evrende nedensiz hiçbir şey yoktur. Mantık ilkesidir bu bizim için. O halde her şeye bir neden atfedebiliriz. Her şeyin nedeni üzerine geriye doğru düşünebiliriz. Evet. Ayrıca bu nedenin yeterli düzeyde gerçekleşmesi gerekir. Evet, yeterli nedenler gerçekleşmezse sonuç gerçekleşmeyecektir çünkü. O halde sonucun gerçekleşmesi için yeteri kadar nedenlerin bulunması gerekiyor benim için. Hemen örnek verelim. Çalışırsan başarırsın. Yağmur yağarsa yerler ıslanır. Sabahın olması için güneşin doğması yeterlidir. Bakınız, bir koşulun gerçekleşmesi için yeter sebep. Başarılı olmanın koşulu ne? Çalışmak. Çalışırsan ne yapıyormuşsun? Başarılı olabiliyormuşsun. Bu da onun sebebi. Yağmur yağar ise, bakınız sebep oluştu ve ne oldu? Sonuçta yerler ıslandı. Sabahın olması için ne gerekiyormuş? Güneşin doğması gerekiyormuş. Bu bizim için yeter sebep ilkesi, ilkesi için geçerli oluyormuş. Evet gençler, e, bu dersimizde bu kadar. Bir diğer dersimizde sizlerle görüşebilmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.